Bütün sistem değişecek. Seçimlerin olacağı ay Recep'tir. Bir şey olacak o ayda. Bilmiyorum. Bunların normal saydıklarının üzerinde anormal bir hadisenin vuku'u beklenmektedir. Belki de bu seçim sistemi büsbütün kalkacaktır. Belki de Türkiye'de tek kişinin hükümranlığı mevzu bahs olacak, başkanlık sistemi derler. Yani her türlü bu milletin menfaatine uyan ne varsa o meydana çıkar. Ne kadar milletin, dinin, İslam'ın aleyhinde olanların komplo derler. Tuzakları, hileleri, bilmem neleri varsa birden kaybolur. Çünkü bu milleti kurtaracağız inşallah.
İnşallah.
Bunların yalanlarından ve hıyanetliklerinden ve ne yapmak istedilerse bu millete onları açıklayacak adamlar çok yetişiyor şimdi. Onun için değişecek.